Gündüz karıyı çoluğu çocuğu görmemiştir. Bir yerde karıyı görmüştür. Karıya sinyal yakmıştır. Karı şifreyi aradı. O da yine bizim. Akşam oldu, herkes geldi. Hep yemeği yedik. Yedik yemeği. E, herkes evine köyüne çıktı. Burada zoba yok. Hiçbir kere zoba demedim. Buraya geldi karı ocağı yaktı. Evin soğukluğuna kırdı. Çoluğu çocuğu hemen yıkadı. Hemen yatağa soktu. Ama adamın suratı sirkeleyip şarap satıyor. Berbat adam. Yıkanacım diye karıyı bir türlü bulamıyor. Karı kahveye gitti. Kahveden geldi. Abla gel.
Geçebilir miyim?
Yanıma gel.
Şuradan geçeceğim.
Yanıma gel. Yanıma gel. Şuraya gel. Hı. Adam kahveden geldi, uşak devşek uyumuş, su hokur hokur kaynamış, oh düğünü bayramı, kımırdaya bu. Ne oluyor adam? Lan ne olsun diye, karı sen misin diye, içecek su mu diye. Lan beraber mi? Lan beraber lan gel diyor ben ona. O suyu oradan aldım, ılıştırdım, adam soyundu. Aldım buradan suyu, ilk seni yıkayayım. Bakma yüzüme, gözüme sabun gider adam dedim. Ey yavrum, helal!
Koydum koydum.
Koydum suyu.
Su var, iyi olur.
Siz adam, garip adam.
Şey çekseydin ya, ses çekiyor.
Suyu sıcak mı lan?
Ilık ılık.
Tık aman. Koydum suyu. Siz adam, garip adam. Su soğudu mu lan?
Soğudu.
Soğumadı. Bir de sırtına sabunu sürdü. Yavrum ben o zamandan beri yıkamadım. Karıyı uşağı ne zamandan beri görmedin yavrum. Ne zamandan beri anne olmadın yavrum. Nereye arıyordu yavrum? Aa, iyi yavrum sana. Tamam mı?
Çocuğun
Yavrum. Yavrum ha. Hemen bu suyu aldı. Rabbim abdestinden girdin. Abdestinden çıkmayı nasip etsin. Karnın suyu kalmadı. Yani beni kır kimse duymasın. <laughs>
Burulamayacağım lan.
Bunu çıkart. Terbiyesizlik yapma kapat.
O da havaya gitti. Havaya gitti.
Hani hanım? Hani hanım? Hanımına salla. Çok teşekkür ederim.
Fotoğraf çekinelim mi? Fotoğraf çeksin.
Ay teyze güldürdün bizi vallahi.
Ha bak ben de gelip ha.
Onu da yıka.
Onu da yıkayayım.
Ben buradan çekeyim dedim.
Lan polis buna bakmamışsın galiba lan. Eti koyun yapmış. Polis bunda işi yok lan. Polis bunda işi yok. Eti kodun yapışmış.
Hadi bakalım. İşin de bitince kapat. Yatak yorganı yık. Gündüz dolap yapıyor. Akşam çocuklarım var, eşim var. Suyu götürdüm. Habidik dubidik temizledim.
Allah sana hayırlı uzun ömürler versin.